Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık üniversite hakkında konuşacağız. Üniversitedeki tavsiyelerim neler, pişmanlıklarım neler, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle size ilk vereceğim tavsiye şu olabilir. Derslerinizle sosyal hayatınızı dengeleyin arkadaşlar. Ben çok yapmadım ve acayip bir pişmanlık hissediyorum bu konuda. Çünkü sürekli ders çalıştım ve daha 4 yıldır Ankara'da olmama rağmen gitmediğim o kadar çok etkinlik ve o kadar çok farklı şey var ki. Mesela daha Ankara Kalesi'ne gitmedim. 4 yıldır Ankara'da okuyorum. Okuyacağım yani 4. yılıma giriyorum. Daha gitmedim. Mesela başka gitmediğim, mesela müzelere gitmedim. Sabancı'nın müzesi var, gitmedim. Bunlar gidip görmeniz gereken şeyler. Zaten konuşmamın devamında da sizlere söylüyor olacağım. Öncelikle dengeleyin. Yani mesela gündüz çalıştınız diyelim. Akşam dışarı çıkın, arkadaşlarınıza bir kahve için ya da ne bileyim farklı etkinliklere, sinemaya, tiyatroya gidin. Eğer gündüz gezdiyseniz de akşam ders çalışın. Size ders çalışmayın demiyorum kesinlikle. Çünkü üniversite gitmenizin amacı zaten mesleğinizi öğrenmek. O yüzden derslerinize tabii ki gereken özeni gösterin. Ancak arada sosyal hayatınızı da aksatmayın. Peki bu sosyal hayat içerisinde neler yapabilirsiniz? Bir kere başta gittiğiniz şehrin etkinliklerinden faydalanın. Nedir bunlar? İşte sinema, tiyatro, devlet tiyatrosu varsa mesela takip edin. Ya da klasik müzik konserleri oluyor mesela Ankara'da oluyor. Biz gitmiyoruz. Fiyatları da çok uygun aslında diğer konserlere göre. Mesela ilginizi çekerse gidin. Ne bileyim sanat müzelerine, tarih müzelerine gidin. Ya da özel kuruluşların yaptığı işte müzelere katılın, görün. Resim sergilerine gidin. Ya da şehrin belediyesinin veya başka kuruluşların yaptığı konserlere gidin. Mesafe ne kadar olursa olsun bir şekilde gidin arkadaşlar. Onun dışında kendi mesleki, nasıl desem, mesleğinizle ilgili dernekler ya da işte kurum ve kuruluşların verdiği mesela konferanslar, seminerler, bunlara katılın. Zoom üzerinden katılabilirsiniz ya da yüz yüze olanlara katılabilirsiniz. Bunlar sizi mesleki anlamda ilerleten şeyler olacaktır. Başka mesela İngilizcenizi geliştirebilirsiniz ya da kendinize yeni bir hobi üretebilirsiniz. Nasıl olacak? İşte bir resim kursuna gidebilirsiniz. Ya da ne bileyim kendinizi geliştirmek için bir İngilizce kursu bulabilirsiniz. Bunlara Yani İngilizce öğrenmeniz sizin için oldukça önemli bir şey arkadaşlar. Hem mesleki anlamda hem de kişisel olarak yurt dışına gidebilmeniz için ya da yani önemli bir şey İngilizce öğrenmeniz. İngilizce konuşmanız, hani öğrenmeyi geçtim, İngilizce konuşabiliyor olmanız çok önemli bir şey. Ve sizi diğer sizinle aynı meslekte olan kişilerden ayıracak da bir yetenek aynı zamanda. O yüzden vaktinizi kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Ya da kendi eğitiminizde eksik gördüğünüz bazı parçaları, mesela eczacılık eğitiminde bazı üniversiteler veriyor ancak mesela benimkinde dermokozmetik alanında uzmanlaşmam için yeterli alanda bir ders yok. O yüzden de ben dışarıdan bunu mesela online olarak bir eğitimle alabilirim. Siz de kendi mesleğinizle ilgili böyle eğitimlere katılabilirsiniz. Onun dışında aklıma başka sinema dedim, tiyatro dedim, müzelere gidin. Bunu söylemiştim galiba. Başka aklıma... Mesela arkadaşlarınızla dışarı çıkın, onlarla vakit geçirin. En önemli şey arkadaşlar, ben bunu yeni fark ettim. Yaşadığımız komik anları ya da böyle ironik şeyleri fotoğraf veya videoyla canlı tutuyorum arkadaşlar. Çekiyorum. Yani o an yaşanan komik şeyi videoya çekiyorum ve sonrasında izlediğimde tekrar o anı hatırlayabiliyorum. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu size tavsiyem. Yani üniversitede kurduğunuz arkadaşlıkları ya da gittiğiniz güzel yerleri, mekanları fotoğraflayın. Arkadaşlarınızla birlikte fotoğrafını çekin. Yani o mekana fotoğrafını çekmekten bahsetmiyorum. Hani arkadaşlarınızla güzel bir fotoğraf çekinebilirsiniz. Anı olarak saklayın arkadaşlar. Ve size en önemli tavsiyem şu arkadaşlar. Üniversitede çok farklı insanlarla tanışın. En önemli şeyi atladım arkadaşlar. Bakın çok önemli bir şey atladım. Üniversitenizin sahip olduğu imkanları kullanın arkadaşlar. Havuzu mu var? Üye olun gidin. Spor salonu mu var? Üye olun gidin arkadaşlar. Vaktinizi verimli şeylerle doldurun. Yani yurt odasında sürekli telefona bakmayın. Gidin spor yapın, gidin yüzün. Diyelim kulüpler var, atıcılık kulübü var. Gidin yazılın. Ya da mesela mesleğinizle ilgili bir kulübü var üniversitenin. Gidin yazılın, farklı insanlarla, kendinizden büyük ya da küçük. Farklı insanlarla iletişim kurun. Farklı bölgelerden, farklı ülkelerden gelen insanlarla iletişim kurun. Bu size aslında üniversite dediğiniz şey arkadaşlar, üniversitedeki sosyal hayat, hayatın, gerçek hayatın bir simülasyonu gibi düşünün. Çünkü orada bir sorumluluğunuz yok. Yalnızca kendinizden mesulsünüz. Ve farklı insanlarla, farklı yerlerden gelen, farklı kültürlerden gelen, farklı ülkelerden gelen Birçok farklı insanla tanışacaksınız ve onlarla kurduğunuz iletişim size hayatta bir şey sağlayacak. Yani bir simülasyonu geçmiş gibi olacaksınız. Öyle söyleyeyim. O yüzden de gidin, katılın. Mesela diyelim üniversitenin bir Ramazan etkinliği var. Attım şu anda. Hani gidin, gidin mesela Ramazan iftarı veriyor rektör. Gidin, yiyin. Oradaki insanlarla tanışın. Anlatabiliyor muyum? Sosyalleşin. Kendi içinizde 3 tane arkadaşınızla sohbet ederek kalmayın. Farklı insanlarla tanışın. Meslek büyüklerinizle tanışın. Ne bileyim, üniversitenin konseri var, gidin. Başka üniversitelerin konserleri var, gidin arkadaşlar. Dışarı çıkın. Yani sürekli yurt odasında ne bileyim telefona bakarak ya da işte uyuyarak geçirmeyin üniversite hayatınızı. Çünkü bir kez daha yaşanmayacak. Ben şimdi pişmanlık duyuyorum size bu başta söylediğim birçok şeyi yapmadığım için. Çünkü bir yıl sonra üniversite bitecek ve ben bütün gün çalışacağım bir ortama gireceğim. Tatilim olmayacak, çok yoğun şartlarda çalışacağım bir eczacı olarak. Ve bu size söylediğim birçok şeyi yapamayacağım. Ve siz olun. <laughs> Yani üniversite okurken arkadaşlar gezin, görün, yeni şeyler deneyimleyin, yeni tatlara bakın, konserlere gidin, eğlenin. Tabii bunların hepsini yapmak biliyorum günümüzde bu maddi durumda zor. Ama elinizden geldiğince yettirebildiğiniz kadar zorlayın sınırlarınızı. Gidebildiğiniz kadar gidin, görebildiğiniz kadar görün. Çünkü hayat kısa arkadaşlar ve üniversite hayatı beklediğinizden çok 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 hızlı geçecek. Yani tıp fakültesi bile çok hızlı biten bir fakülte arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ben 5 yıl, 5. yılımı okuyacağım ve ilk 4 yılın nasıl bittiğini gerçekten anlamadım arkadaşlar. O kadar hızlı gitti ki hocalarımız 1. sınıfta söylemişti çok hızlı gidecek diye. Ve gerçekten çok hızlı gitti. O yüzden siz bu hızlı süreci doldurabildiğiniz kadar doldurun. Kendinizi geliştirebildiğiniz kadar, görebildiğiniz, duyabildiğiniz kadar kendinize katın. Eğlenin, gülün, ne bileyim hatıranız kalsın, anınız kalsın, çocuklarınıza ya da başka insanlara anlatabileceğiniz güzel hatıralarınız olsun üniversitede. Bu kadar aslında size söyleyeceğim şeyler. Lütfen bu tavsiyelerimi dinleyin arkadaşlar. Ben gerçek tavsiyeleri verdim size. Hani videoyu uzatmak için ya da ne bileyim izlenmemi arttırmak için değil de gerçekten kendi pişmanlıklarım üzerinden size aslında anlattım ve olabildiğince doğal şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım söylediğim tavsiyeleri alırsınız ve uygularsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal hayatla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa, yapabileceğiniz etkinlikler hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa ya da Ankara'daki etkinlikler hakkında mesela Ankara'da bir fakülte kazandıysanız onları bana yorumlarda yazın, sizlere iletiyor olacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni şu altlara bir yerlere Instagram'ımı koyarım. Oradan da beni takip edebilir ve bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.